Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Baştan da görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda da F10'umuzu modifiye etmeye devam ediyoruz. Aslında bu videodan önce arabanın ayna kapaklarının değişim videosu gelecekti. Ama bu araba orijinal M paket olduğu için aynaların kapakları maalesef sipariş verdiklerim olmadı, tutmadı. Çünkü bunlar iki parça. Bugünkü videomuzun konusu arabamıza ilk kez bir modifiye yapacağım bir parça arkadaşlar. Güzel olup olmayacağından emin değilim. Ama internetten gördüğüm kadarıyla arabaya çok güzel duruyor. Arabamızda piano black detaylar olduğu için bunlar da piano black detaylar. Hemen göstereyim ne olduğunu. Şu flapler arkadaşlar, flapler de şu uç kısımlara gelecek. Arabanın önü bu şekilde. Bildiğiniz gibi ön panjurlarımız kromdu. Bunun videosu YouTube kanalımda mevcut. Eğer değişim videosunu izlemek istiyorsanız kanalıma giderek bunun da değiştirme videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi takacağımız parçalara gelecek olursak, özellikle yurt dışında yaşayan kardeşlerim bana çokça soruyordunuz ürünleri nereden sipariş veriyorsun diye. Bu görmüş olduğunuz ürünleri ben Türkiye'den sipariş verdim. Sayfanın ve ürünlerin linklerini açıklama ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Dünyanın her yerine uygun fiyata sipariş verebiliyorsunuz. Sizler de hemen hemen her araca uygun modifiye aksesuarlarını bu sayfadan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da Instagram hesaplarına bırakıyorum. Satıcı da Türk olduğu için eğer sorularınız varsa kolaylıkla iletişime geçebilirsiniz. Parçalarımız bunlar. Şimdi bana diyeceksiniz neden bunu seçtiğinde komple lip seçmeni önerdi. Buna lip taktığımızda şu çıkıntıları yok ediyor gibi geliyor bana. Biraz düzleştiriyormuş gibi geliyor ön tamponu. Yani arabanın şekli şemali pek ortaya çıkmıyor. Yani boğuyor gibime geliyor bana. Bunun için ben de şu çıkıntıları biraz daha öne çıkarmak adına şöyle flaplerden takmayı tercih ettim. Ön lip F30'lara ve 4 kaslara gerçekten çok yakışıyor ama benim şahsi görüşüm F10'lara, yani 5 kasalara pek yakışmıyor diye düşünüyorum. Çünkü önünü fazla yuvarlaklaştırıyor ve boğuyor gibime geliyor. O benim kendi düşüncem. Herkesin şeyi farklıdır. Ben kendi aracımı bu şekilde yapmak isterim. Paketi açtığımda hayal kırıklığına uğradım. Çünkü mat geldi gözüme. Mat değilmiş, üzerinde yolda gelirken çizilmesin diye koruma yapmışlar. Şöyle görebilirsiniz. Rengi piano black. Bunun da korumasını birazdan çıkaracağız. Yani burası piano black detaylı olacak arkadaşlar. Ayna kapaklarımız da öyle olacak ve arabanın camına şerit gelecek. Yani arabamız piano black detaylı bir modifiye olmuş olacak. Şimdi dilerseniz şu üzerindeki filmi çıkarayım. İçinde de şöyle anahtarlık göndermişler BMW. Onlara buradan teşekkür ediyorum. İçinde de şöyle vidalar var tutturabilmek için ve iki taraflı çift bant var. Bunları da yapıştırabilmek için şu parçaları. Şimdi şu kutumuzu bir kenara koyalım. Ben şunları bir açayım. Hatta ben tripodumu getireyim. Ama hava biraz rüzgarlı. İnşallah sesim geliyordur. Hemen üzerindeki korumalığı çıkarmak istiyorum. Evet. Gerçekten tam istediğim gibi. Piano black detaylı. İnşallah bu arada kasitlerden geçerken bunları kırmayız. Bunları takmadan ilk önce şu tamponların yüzeylerini temizleyeceğiz yapıştırmadan önce. Sadece şu üzerine koyup bakalım bir nasıl duracak. Üzerine koyayım nasıl duracağını merak ettim şimdi. Of. Vallahi araba Batman arabası gibi oldu. <laughs> Şunu da şöyle yapalım.
Tamamdır. Birazdan da yapıştırmaya falan geçeceğiz montajına sadece. Evet, bayağı iyi oldu ya. Tam aradığım şey. Bir de ayna kapaklarının geldiğini düşünün. Yarası ayna kapakları. Bence gayet efsane oldu. Şuraya da M logosu eklemeyi düşünüyorum küçüklerden. Şu mavi detaylar da siyah olacak. Bunu diğer F10'a göre biraz daha farklı yapacağım. Bu arada jantlar sipariş verdim. Güzel efsane jantlar. Onlar da yakın bir zamanda gelir. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz bunların montajına bir geçelim. Montajını yapmadan önce şu yüzeyi bir temizlemem gerekecek. Yapışkacımız iyi yapışsın diye. Ben şunu da çıkarayım şimdi düşmeden. Şimdi çizilir falan. Arabayı buraya yaklaştırdım. Daha takması daha kolay olsun diye. İçine çift taraflı bant yapacağız. Ondan sonra altlardan vidalanacakmış. Zaten tripoda çekeceğim olan bitenlere. Evet, arabanın son durumu bu. Bir son kez bakalım. Evet arkadaşlar, bantlama işlemini yaptık. Buraya çift bantımızı koyduk. Ama burayı yaparken çekmeyeceğim. Sağ tarafını yaparken çekeceğim. Burada biraz acemiliğimizi bir atlatalım. Nasıl yapıldığını bir görelim. Çünkü bu kol çok güçlü bir kol. Yapıştım bir daha çıkmıyor. Ona biz buraya yapalım. Ondan sonra sağ tarafı yaparken çekeriz. Evet arkadaşlar, ilk parçamızı kolay bir şekilde taktık. Videonun başında sizlere dediğim gibi sadece siyah panjurumuz biraz eksik duruyordu arabada. Sanki ama arabaya şunları katınca gerçekten açtı arabayı. Dediğim gibi lip takmayı pek sevmiyordum F10'lara. İstediğim görüntüyü şu an elde ettim. Biraz daha çıkıntılı. Batman görüntüsü veriyor arabaya. Ayna kapaklarımız geldikten sonra efsane olacak. Şu an yorumda yazar gibisiniz video çekmedin diye. Şimdi bu nasıl takılır onu göstereyim sizlere. İlk öncelikle şuradaki çift bantımızla şuraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra iki kişiyseniz daha kolay bir şekilde takarsınız. Taktıktan sonra altına vidalar atıyoruz. Vidaları da hemen göstereyim. Bir vidamız şurada. Diğer vidamız da şurada. İki vida yeterli diye düşündük. Çünkü şu an gayet sağlam. Yani 300'e giderken uçmaz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra şu tarafta. Bunu da size göstereyim nasıl yaptığımı. İlk başta şuradan başlayalım. Tabii bantımızı yapıştırmadan önce yüzeyi temizledim. Üzerindeki tozları almak için. Yoksa yapışmaz. Siz de temizleyin. Öyle yapıştırın. Tamamdır. Evet arkadaşlar, üzerindeki korumayı çıkardık o bantların. Şu an videoyu nasıl çekeceğim bilmiyorum, emin değilim. Nasıl gözükecek gözükmeyeceğinden. Şimdi ikimiz takacağız. Şöyle arasını ayırarak.
Ayırdım.
Bana doğru gelmesi lazım.
Nasıl?
Tamam.
Tamam sağ ol.
Şimdi vidatmaya geldi sıra. Onu da altına dur, bekle ben yıkatayım mı?
Biraz. Tamam mı?
İyi.
Tamam bak oldu.
Oldu. Çekti içine. Tamam.
Tamam çekti bile. Of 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 arkadaşlar. Videoyu bitirmeden, sonlandırmadan nazar ettiniz arabaya. Arabayı yıkatmaya götürdüm ben. Videonun sonunu çekememiştim bildiğiniz gibi. Yani çekmiştim de güneş falan vardı. Aradan şu an bir 3 gün falan geçti. Parçalarımızı taktık görmüş olduğunuz gibi. Ben de arabayı bir yıkatayım. Temiz olsun araba. Şu an yine tozlandı tabi. Gittik o kadar da yıkadık arabayı. Videoda güzel çıksın diye. Tam da kapanışı çekecektim. Eve doğru geldim şu yola. Araba bir uyarı verdi. Uyarıyı da göstereyim sizlere de. Bir dakika, şu an uyarı yazacak oradan. Onu görünce zaten hafif bir kalbim durar gibi oldu. Şu an bütün şeyler ötmeye başladı. Tek tek. Bu ses duyuyorsanız bilin ki bir <laughs> arabada sorun var. Yani ufak gördüğünüz şu an akü de boşaldı tabi. Akü de bitti. Araba yatıyor tabi, uzun zaman oldu. Bu da Ferrari gibi akü içiyor durduk yani. Neyse şimdi ne oldu diyeceksiniz. Eve geldim tabi. Hala yağ izleri duruyor. Bakın yol falan komple yağ izi oldu. Şu yağ izi. Araba buraya geldi. Ben de sandım ki arabada yıkadığım yağ suyu falan akıyor sandım. Üzerindeki ıslaklık. Şunlar falan komple yağ. Göl gibi görebilirsiniz yerde. Daha aradan 3-4 gün geçti. Hala orada duruyor yani, anlayacağınız kadar bayağı bir yağ akmış. Sonra ben dedim ya arabanın direksiyon asiste bir şeyini kırdık. Ya da bir hortum çıktı. Ama ilk o uyarıyı görünce yağ kaçaklığı var diyecek dedim. Aha motoru kırdık galiba dedim. Daha bir korktum, kalbim durdu. Şu an görebilirsiniz hortumu patlatmışık. Şu hortuma bakın. Şu hortum nasıl çıkmış yerinden. Bu direksiyon asistanının hortumu. Şu beyaz şey. Buradan nasıl çıkmış bu böyle. Daha da akmaya devam ediyor, görebilirsiniz. Neyse. Allah'tan pek büyük bir sorun yok. Şimdi diyeceksiniz araba neden krikon üzerine diyeceksiniz. Dediğim gibi arabaya üst üste nazar değiyor. Yorumlara maşallah yazın da. Arabanın da lastiğine çivi girmiş. Çivi şurada bir yerdeydi. Neyse şimdi onu aramayayım bir saat. Lastikte şu an arabayı süremediğim için lastik ezilmesin diye krikoyu aldım. Şimdi de 300 liralık lastikten de olmayalım durduk yere. Arabayı krikoya aldım. Bu şekilde bekliyor. Kaskomu aradım. Çekecek arabayı. Hortumlar artık neleri varsa yapılacak. <laughs> Allah ya. Lastik de gitti. Yani Allah'tan çivi girmiş bana. Neyse nasıl olsa tekerleri de değiştirecektik. Ben de videomuzun böyle sonlanmasını istemezdim. Arabayı şu an garaja getirdim tamire. Sorunu da size göstereyim.
Arabanın şuradan asistanın hortumu kopmuş. Nasıl kopmuş artık? Şu kopmuş. Bu değişecek. Ondan sonra arabanın başka bir sıkıntısı yok. Kanalıma yeni gelenler varsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atarak, yorum yazarak bana da büyük destek olmuş olursunuz. Beni Instagram hesabımdan da takip ederek yapmış olduğum paylaşımlarda kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki efsane videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.